Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kahraman'la gol atma challenge yapacağız. Hazır mısın Kahraman?
Hazırım.
O zaman başlayalım. Taş kağıt makasla.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Bir sıfır.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
iki sıfır.
İki sıfır.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
üç sıfır başla.
Yendim.
Bravo Kahraman'a.
Topukla atacağım.
Tamam.
Kaçırdı direkt.
Oh, direkt.
Kale direğini düzeltelim.
Hadi
Halının haline bak.
İzda'yı aldım. Osimhen.
<laughs> Babişko. Sen çok uzunsun ya, çekemiyorum böyle. Tamam hadi.
Barış Alper yapacağım. Osimhen de iki tane.
Hazırız hazırız, hadi bakalım.
Değil mi? Bugün Osimhen iki tane attı ama Barış için dedim.
Olmadı.
Olmadı.
Ben de.
Haydi.
Dur, imzaladım.
İkimiz de kaçırdık.
İmzaladım.
Bakayım. O da kaçırdı.
Ah, ah. Çok kötü.
Sanki direğe çarpmış hareketlere bak. <laughs>
<laughs>
Ama sen kameranın önünde duruyorsun. Çekilmiyorsun ki, ben nasıl kayda alacağım böyle?
Kim?
Ben?
Aa, evet.
Koyuyoruz arkadaşlar.
Ve şut olmadı.
Abi ben koydum mu?
Yine kaçırdı. Bu ne ya?
Herkes.
Başlamadan önce her attığınız gol oluyordu.
Şimdi izle gol.
Şimdi de böyle var ya şeysiniz böyle her...
Golü.
Hadi.
Golü izle golü.
Göreceğiz golü bakalım, izleyeceğiz. Yine out.
Nasıl koş?
Hadi Kahraman.
Aman Neymar'a dönüşüyor. Çak çak.
Arkadaşlar bu arada lütfen beğenip takip etmeyi unutmayın. Beğenmeniz ve takip etmeniz çok önemli. Öncelikle takip edin lütfen. Bir de yorum yaparsanız nokta dahi olsa tamamen ücretsiz biliyorsunuz zaten.
Hop.
Hadi bakalım.
Geliyor geliyor.
Kesin gol mü diyorsun? Kaleyi çekiyorum şu an.
Kesin. Barış.
Oh, gol.
Gol mü?
Vallahi gol. Helal olsun. Kesin gol dedi ve attı.
Barış.
<laughs>
Barış.
Bu kesin değil arkadaşlar.
Barış ne gol attı bugün be.
Arkadaşlar bugün bu gol olmaz.
Ne olmaz?
Gol olmaz diyor.
Gol.
Olmaz mı?
Evet.
Kendine güven ya.
Gol!
Uuu. Blöf mü yaptın bize? He?
Çıkın.
bir bir.
Yunus Akgün geliyor.
bir bir kaçta biter?
Üç.
Beşte bitiyor.
üçte maç mı bitermiş ya?
Beşte bitiyor.
beş. beş yapan kazanır. Kabul mü?
Kabul.
Kabul.
Uzatma, uzatmalar altı olsun mu?
Hadi tam oradan vur, ben buradan çekiyorum.
Yunus Akgün.
Harika oldu.
Yunus.
Vuruyordu.
Yunus kaçırdı.
Bir.
Ha.
Normalde kaçırmıyordu.
Başından göstermedim, şimdi gösteriyorum.
Şimdi Barış Alper.
Demesinler buradan nasıl atamıyorlar. Arkası dönük atıyorlar arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar Icardi'nin golünü atıyorum. İzleyin şimdi.
Hadi bakalım. Ya hemen vurdun, öyle gol mü olur be?
Sen Icardi'ninkini atıyorsan ben
Gol at, gol attığında takla atacaktın. <laughs>
ben de Drogba'nınkini atıyorum.
Kahraman çekil. Kahraman.
Oh.
Drogba.
Oo, alıştın ha.
İki bir.
Drogba, Drogba.
Benim golüm.
Tabii antrenmandan geldin, ayağın alıştı tabii değil mi?
Oo.
Ben nokta nokta golünü atamayacağım şimdi. Ama nokta gol ha.
Hadi bakayım.
Nokta golü.
Atıyor. Ay.
Gol!
Yine kaçırdı.
Ay.
Yine kaçırdı. Değil aşkım, gol değil.
Ha. Ben görmedim.
Atacağım mı bu sefer?
Ah.
Bismillahirrahmanirrahim de dedi. Hadi bakalım. Kaçırdı. Skor kaç kaç? Hala iki bir mi?
İki bir.
Vay anasını sayın seyirciler. Oğlum beş gol atacaksınız, beş saat video mu çekeceğiz ya?
Ay.
Hadi bakayım.
Kendime inanıyorum.
İnan kendine.
Bismillah.
Kendine inan.
Allah'ım lütfen bu gol olsun.
At artık şunu.
Bismillah!
Ya yürü git, bu ne ya?
<laughs>
Bu nasıl şut? Doğukancığım.
Bir şey iş yapıyorum.
Bir şey şey yapma, gözünü seveyim. Şut at. Kahraman çekil aşkım oradan ama bak kale görünmüyor babişko.
Şimdi atıyorum. Attım Kerem Aktürkoğlu.
Değil direkt.
Oo, tam direk.
Ya ben neden bu kadar iyiyim ya?
Bir dakika kale topu.
Nasıl iyisin ya? Direğe çarptı ya.
Kahramanla kapışıyorum yani.
Aa, evet evet, kahramanla kapışıyorsun.
Kahraman iyi diyorsun.
Kendine iyi mi diyorsun bir de yani? iki bir skor alt üstü.
Dur dur gol olmasını engelleyeceğim.
Bak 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 bak. Bak iza aldı bak.
Taktiğe bak.
Güzel taktik ama tutmadı.
Ya!
Hep aynı yere atıyorsun.
Bak ben bunun havalandırılmasını biliyorum izle.
üç bir. Kahraman oyun gidiyor. Ne yapıyorsun?
Ama o böyle
Yap.
Oyunu biraz ciddiye alır mısın lütfen?
attı. Ama böyle atmadı. Böyle attı.
Tamam, biraz ciddiye alalım lütfen.
Ama ama sayılmıyor o gol. Çünkü böyle attı arkadaşlar. Siz de şahitsiniz değil mi? Böyle attı.
Tamam, var odasına gideriz video bitince.
Böyle attı.
<laughs> Tamam hadi sen boş ver onu. üç bir.
Yine o taktiği yapacağım.
Hadi yap. Biraz seri ol ama. Hep bizi geciktiriyorsun be ya.
Ay tam oturttum.
Hadi bakayım.
Noktayı tam oturttum.
Oo, ah be.
Gol değil. Yes!
Direkten döndü.
Hiç görünmüyor gerçekten.
Kahraman bütün direkleri dövdü. Golü bulamadı bir türlü. Olacak şey değil.
Oha!
Doğukan geldi.
Dibinden atıyor. Ya nereden atıyorsun?
Çizgi var Doğukan. Hile yapma Doğukan.
Çizgi.
Hmm.
O çizgi geçmişim.
Hepsini hile yaptı sayarız bak.
dört bir, dört bir geliyor.
Hmm.
Değil.
Ne oldu Doğukancığım? Hani dört birdi?
Çizgi nokta.
Gençliğine güvenme, yıllar alıp gidecek demişler.
Çizgi noktaya tamamladık.
Babacığım çizmene gerek yok. İzanı al ve vur.
Kendime inanıyorum.
Bacağını iyi ayarlamalısın.
Kendini inanıyormuş.
Evet. Bir bak, sol ayağını biraz bu tarafa al. Sol ayak, sol. Solunu ha biraz daha. Evet. Şimdi buradan atarsan gol olur bak. Dene gör.
İnanıyorum.
Ah be.
Gol.
Direkt.
E, ayağının altıyla ittirdin topu. Eğer topuğunla şut atsaydın bilgisayarı kıracaksın. Topuğunla şut atsan o direkt kaleye giderdi. Söyleyeyim sana yani.
Çekil çekil hareketimi yap.
Biliyorum.
İza alman önemli o yüzden. Tamam, teşekkürler kahraman. Şov yaptın bize kısa çaplı, yeter.
Uh, bu işin kralı geliyor.
Hadi oğlum. Kahraman dört bir oldu, uyuyorsun ha. Abin yenecek ha.
Dört bir. Dört iki olacak şimdi. İzleyin arkadaşlar.
Fıstıklı kat Fıstıklı katmer abine gidecek. Ben sana söyleyeyim böyle oynarsan.
Gol değil, gol değil.
Ulan direkleri vurma oynasaydık var ya.
Dördüncü direk, dördüncü direk.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Bir şey söyleyeceğim. Sen bir tane daha atmayı hak ettin hadi. Eğer var ya direkleri vurma oynasaydık bitirmiştin ha kahraman.
Aa, şunu zıplamış.
<laughs>
Kaleyi mi büyütüyorsun Spa?
Hep direğe atıyor ya.
Hadi.
Dört, bu arada dört iki, dört iki.
Hadi oğlum göster kendini.
Gol!
İşte bu be.
Gol, dört iki.
Gol değil mi?
Gol, gol.
Direkten at. Ya yine de Hamit Altıntop gibisin ha. Direklere direklere sonra gol. dört iki.
Şey şey, şey maçında atmıştı uzaktan.
Atarsa biter.
Atayım mı?
Hayır.
Ben atarım.
Hayır.
Yes! Bilerek atmadım, bilerek atmadım.
Peki öyle olsun. Bilerek atmadın olsun, hadi bakalım. Kahramancım hadi.
Tamamdır.
Tamam.
beş şut için on dakikalık video oldu ya.
Aha dört üç hissediyorum.
Gol dört, dört üç.
Oo yine direkt.
Direkt direkt.
Ah.
Arkadaşlar izliyor musunuz ya? Bütün attığının hepsi direğe çarptı. <laughs> Direkt, bir tanesi de direkten gol oldu, şaka gibi.
Allah. Hadi geliyor.
Kameraya çekerim ama topu da tutarım yani.
Direkten gol olmuş. Direkten gol olmuş. Yani gol.
Oğlum golü göremiyoruz. Bir dakika ya. Ne kadar uzadın lan sen maşallah.
Geliyor.
Tepeye çıktım artık ha. Şuradan çekeceğim. Çek at. Çek diyorum ya. Bu ne ya?
Aa!
Bu ne ya?
Arkadaşlar bu gol size gelsin.
Bak gol atamazsan arkadaşlar.
Hocam izah değil.
Gol atamazlarsa yoruma yuh yazın.
İzah.
Size gelsin dedi çünkü.
Gol değil.
Eyvah. Linç yiyeceksin kahraman. Eyvah.
Bu size gelsin, ben linç yemem.
Eyvah.
Bu size gelsin, linç yemeyeceğim.
Kahraman çekil, abin size gelsin dedi. Doğukan senin ne tarafından çekeceğimi şaşırdım artık. Heh.
Linç, linç gelmiyor.
Evet gol olursa biter.
Linç gelmiyor. Kaç bir?
Puh. Sana da linç, sana da yuh. Doğukan'a da yuh yazın.
Dört üç, dört üç. Dört üç oluyor arkadaşlar. Linç noktası. Sizin için bu gol.
Evde böyle bizim gibi oynayan var mı acaba? Yorumlara yazsınlar bilelim.
Sizin için gol. Hep, hep atamadım yorumları nasıl gol oldu?
Tamam hadi bakalım.
Aa!
Yine direğin tam dibi. Sinirlendi kahraman. Hep direk, hep direk.
Yeter.
Direkt oldu. Bakın şimdi neye dönüştüm.
Ve kan kaska
Bakın neye dönüştüm.
Ve kahraman posterle uğraşırken Doğukan maçı bitirdi.
bitirdi.
Doğukan'ı tebrik ediyoruz.
Hayır direkt.
Tebrikler.
Direkt.
Bravo. Seni de tebrik ederiz.
Direkt direkt.
Direkt.
Yine ya olsun, abinle yarıştın, kazandı abin.
Ama iş direkt ya. Ya.
Yapacak bir şey yok.
Direkt olmuştu ya.
Tamam, ne diyoruz? Ne diyor? Bak abine bak ya. Hemen, hemen ha ne oldu takipçilerin? Ne oldu takipçileriniz? Nereye gittiniz?
Baş bu
Veda etmiyor musunuz?
Veda ediyoruz.
hile var.
Hadi veda edelim.
Gel Kaman veda edelim.
Gel veda edelim.
Kaman gel veda edelim.
Gelsene oğlum.
Gel.
Kamerayı sana mı getirelim aslan parçası? Böyle havaya kaldı.
Arkadaşlar takip edip beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza e, abone sayısını arttıralım.
Arttıralım, daha iyi içerikler yapalım değil mi? Biz de heyecanlanalım.
Ama oyunda hile vardı.
Değil mi?
Yoktu.
İzlediğin, buraya kadar izledin, izlediğin... Ulan ben de konuşamadım.
İzlediğiniz için, bugün buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler.
Ah sen konuş. Yürü be.
Ve
Bir de nokta olsa yorum yapın. Size zahmet. Teşekkür ederiz.
Abone olmayı, abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
görüşürüz.